Saatlerle. Tarık Çelenk, Ekodiyalog'un kurucusu, Türk Sağının Düşünce Atlası adlı bir kitap yazdı. Çok geniş kapsamlı da bir kitap ve o kitap raflardaki yerini aldı. İşte burada sağ ideolojinin ya da Türk sağının geçmişten bugüne değişimini, geldiği noktayı ve önümüzdeki yıllara bırakacağı mirası tartışıyor. Bir takım geçmişin önemli ideologlarıyla da konuşarak, tartışarak yaptı bu meseleyi ve şimdi de telefon attığımızda büyük bir yük kalkmıştır herhalde üstünden. Çünkü epeyce mesai harcadığını biliyoruz buna Tarık Çelenk'in. Hoş geldin Tarık Çelenk.
Hoş bulduk, hoş bulduk Yavuz Bey.
Öyle işte kuş gibi hisseder ya insan böyle büyük bir organizasyonun sonunda. Şimdi kitap önde, tabii bir gurur da var ama bir hafiflik de vardır herhalde, değil mi?
Tabii var ama tabii kitaptan sonra her zaman yani ikinci baskı olursa bayağı bir ilave olacak gibi gözüküyor.
<laughs>
Yani tabii yaşadığımız süreçler her zaman bir şey kazandırıyor tabii. Zenginleştirecek kitabı ikinci baskısı muhtemelen yani. <laughs> Evet.
Ne zaman başlamıştın kitabı yazmaya Tarık Çelenk?
Bir yıl önce.
Bir yıl önce, 15 Temmuz sonrası mı? Mı denk geliyor?
15 Temmuz sonrasıydı, evet. 15 Temmuz sonrası.
15 Temmuz'da çünkü kitapta yerini alan noktalardan birisi. Şimdi çok geçmişe giderek herhalde bir özetle beraber günümüze taşıdığın bir sağ ideoloji tanımlaması var. Bunun içinde öz eleştiriler var.
Öz eleştiri. <laughs> Evet.
<laughs> Onun dışında bir takım tanımlamalar var. Biraz aktarır mısın? Ne yapmaya çalıştın bununla ilgili?
Var. Şimdi şu anda Türkiye'de tabii Türkiye'de hep sağ iktidar oluyor.
Evet.
Yani solun iktidar olduğu zaten,
Bir tespitin de var değil mi? İdeolojilerin sahibi solcular, iktidarın sahibi sağcılar diye.
yani şöyle fikrin sahibi sol, fakat hizmetin ve iktidarın sahibi de sağ. Hatta geçen yani liberal radikal bir televizyon kanalında bir söyleşi yapmıştık. Bir arkadaş ateistti, diğer arkadaş da daha farklı bakıyordu. Türklerin zorla Müslüman olduğu tezini savunuyordu.
Hı hı.
Ve tartıştık tartıştık. En sonunda bana dedi ki Türk sağının geleceğiyle ilgili ne söylersiniz dedi. Ben dedim ya Türk sağı her zaman iktidar olmaya devam edecek ama sol entelektüeller de Türk sağına fikir vermeye devam edecek. Yani böyle bir süreç kitlen.
Aslında bu tespiti doğrulayan bir takım açıklamaları da günceli de biraz katayım diye söylüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasette iktidar olduk ama kültürde iktidar olamadık, oralarda başarısız diye bir konuşması da vardı. Onu da karşılıyor herhalde söylediğin senin.
Yani bu tip eleştiriler, özeleştiriler yani son yani Türk sağının işte şairlerinde, yazarlarında, fikir adamlarında son 50 yıldan bu yana görebilirsiniz. Çok sürpriz değil yani Mehmet Akif'ten itibaren bu tip eleştirileri görürsünüz ama yani sorun Türk sağının bir devlet ideolojisi olmasından çıkamamasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yani Şeyh Edebali diyor ya, insanı yaşat ki devlet yaşasın, ama Türk sağı devleti yaşat ki insan yaşasın moduna girdi.
Devlet yaşasın.
Ama aslına bakarsanız Yani Osmanlı İmparatorluğu yıkılırken ne tür bir çözüm ararız diye Türkçülük, İslamcılık, Osmanlıcılık başladı biliyorsun.
Evet.
O da devlet ideolojisi olarak başladı. Sonra aydınları götürdüler, işte gönderdiler Avrupa'ya vesaire. Ve ondan sonra o süreç işte devlet Osmanlıcı'yı test etti. Sonra bir İslamcılığı ve Türkçülüğü test etti. Ve Balkan Harbi şu günkü ulusalcılık ve Türkçülük için bizim kritik noktamız oldu. Yani devlet ideolojisine dönüştü. Atatürk'ün devrimleri de kısmen Balkan Harbi sonuçlarının bir derlenmesidir. Şimdi inanın 15 Temmuz'da çok ciddi bir kırılma ve bu kırılmada da bence İslamcılık ve ulusalcılık ve Türkçülük iç içe geçti. Demin dedin ya, yani şu anki hükümet Türkçü bir niteliğe bezenmiş durumda ki Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsun 15 Temmuz'daki açıklamaları ilk defa milli görüş genelinden gelen birisi sık sık Türk milleti tabirini kullandı ki 70'li yıllarda Milliyetçi Hareket Partisi hariç diğer sağ gruplar, milli görüş, milli mücadeleci diğer gruplar hep milletimiz, yani milleti İbrahim kavramı üzerinden giderlerdi.
Evet.
Daha internasyonel bir İslami bir altyapı üzerinden kurarlardı. 15 Temmuz Türk sağını artık tamamen yeni bir Türkçü anlayışa doğru itti. Ama bunun sonu ne olur bilemiyorum tabii.
Burada bir ümmet kavramı da var. O ümmet kavramından uzaklaştığı tespitini de yapabiliyoruz değil mi? Bu son 15 Temmuz'dan sonra.
Yani belki ümmet kavramı geçici olarak buzdolabına kaldırıldı. Dış politikadaki konseptlerimizi, değerlerimiz değiştiği zaman belki buzdolabından çıkar, Türkçülük kavramı buzdolabına girebilir. Bu Osmanlı'da da böyle oldu. Yani Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük her zaman eldeydi. Ama işte zaman zaman biliyorsun üç alana yayıldı. Osmanlıcılıktan sonra hatta zaman zaman Ermeni taşnaklarla ve Kürtlerle İttihat Terakki beraber çalıştı. Ama en sonunda işte Ermeniler gitti, Ermeni milliyetçileri oldu. Türkler, Türk ve yani devletin kurucu unsuru da Türkçülüğü tercih etti. Kürtler biraz kafa karışıklığı yaşadılar. Onlar da değişik opsiyonları denediler tarihin o seyri içinde.
Kitapta bir de yerli ve milli kavramı üzerinde de duruyorsun. Son dönemde en moda kavramlardan birisi bu ama bunun nasıl kullanılması gerektiği üzerine de bir değerlendirmem var.
Yani şimdi şöyle espri oldu. Sayın Davutoğlu'yla uzun uzun söyleştik. Ya dedi bu kitabın ismini Türk Sağı diye koyma dedi. Yani buna yerli ve milli düşünce diye koy dedi. Yani geri baktığım zaman yani biz 70'li yıllarda yani diğer arkadaşlar, sizin gibi arkadaşlar <laughs> bizim için solcu, bize sağcılık, sağ ve solda buluşanlar diye kitaplar yazılıyordu. Yani sağ ve sol kavramı değişir ama yani yerli ve milli olmayanlar gayrimilli ya da internasyonel mi olacak? Yani Türkiye'deki solu liberali savunan insanlar. Yani o tam oturmadı. Onun için Türk sağı dedim. Zaten Türk sağı denince her şey anlaşılıyor. Yani belki İdris Küçükömer biliyorsunuz sağ soldur, sol sağdır. Sosyolojik tanımlarına göre söylüyor ama ki bugün AK Parti'de daha çok oyunu yoksullardan alır. Lümpen yoksullardan çok oy alır.
Evet.
CHP bir türlü beceremez o lümpen yoksullara Hizmet üretmeyi gerek belediyeci gerek diğer hizmetlerde ama hani sağ ve sol kavramı bence böyle oturmuş durumdadır. Yani yerli ve milli dediğiniz
Yerli ve milli bana biraz da ayrıştırıcı geliyor Tarık Çelenk.
tartışmasız.
Yani şimdi siz herhangi bir şeye itiraz ettiğiniz zaman bir dakika yerli milli değil bu.
Tartışmasız. Yani
Neci? Ben kimci olurum mesela?
evet.
<laughs> Öyle bir zor bir alan yani orada hani bir bütünleştiricilik sağlamak biraz kolay gibi görünmüyor.
Evet.
Bir de muhalefeti etkisizleştirme yöntemi gibi de görünüyor.
Yani Türk sağının temelde bir düşünce sisteminde bir modelleme ve bir süreklilik, yani tarihsel temeli oturtmuyor tamamen. Onun için de her olay için ayrı yorumlar yapılıyor. Komplo teorileri düzenleniyor. Halbuki bir düşünce metodolojisi, düşünce sistematiği olsa Türk sağının geleneğinde inanın Kürt sorununu ya da Orta Doğu sorununu ya da işte herhangi başka sorunları sistematik, yani 30-40 yıl önceki konuşulanlarla şimdiki konuşulanlar arasında bir ilişki görebilirsiniz. Ama inanın şimdi 6 ay önceki konuşulanlarla bugün konuşulan arasında ilişki göremiyorsunuz. Türk sağının düşünce, yani bunun düşünce metodolojisi olmamasından ve kendi tarihsel temelinden beslenememesinden kaynaklanıyor.
O da ne oluyor? Rüzgarlardan etkilenmesini beraberinde getiriyor.
Yani tabii ama Türk sağ sonuçta halkımızı ben sağcı olarak görüyorum. Yani halkımız hatta kitabın bölümünde Türk halkı neden sağcı diye bölüm var.
Evet.
Uzun uzun <laughs> orada da anlatıyor.
Sen üçe bölüyorsun değil mi onu? Bir Türk halkını sağcı görüyorsun. Bir de
Ya tabii yani bence Türk halkı sağcıdır. Sağ reflekslerle karar verir. Yani sağın oynadığı değerler ya sağın oynadığı sloganlar her zaman Türk halkının hassasiyetleridir. O sloganları doğru okuyamayan, ona doğru iletişim kuramayan siyasi yapılarda ister yani devrimci gençlik hareketleri olsun, isterse Cumhuriyet Halk Partisi olsun, hiçbir zaman iletişimi kuramaz onlar. Tabii en büyük sorun, Türk sağının en büyük sorunu dünyadaki bu popülizm hareketlerinin Türkiye'de de çok popülist bir söylev ve politikaya dönmüş olması. Bu Süleyman Demirel'de de vardı popülizm. Tabii sol popülizm de var ama sağ popülizm sağın temel değerlerini, adaletti, ondan sonra ne bileyim fedakarlıktı, siz söyleyin, manevi değerlerimiz olmak üzere bunların her birini tüketiyor, farkında değiliz. Öyle bir sorun var. Sağın fikir üretememesi dışında aynı zamanda sağ entelektüel de üretemiyor.
evet.
Gerçi bu kitapta temel şey var, yani Türkiye'deki bu işi en iyi yapan, tartışan insanlar Ahmet Davutoğlu'dur başta, siyasi kimliğinden öte. Yani paradigma, yani Batı paradigmasını aydınlanma ve kapitalizme karşı bir paradigma üretilmesini savunuyor ama bu paradigma üretirken diyor ki bizim medrese geleneğimizden alim yetişir, biz tam tersine aydın ve entelektüel yetiştiriyoruz. Bizim tekke geleneğimizdense arif yetişir diyor, İrfan geleneği var diyor. Tamam, irfan geleneği ve ilim geleneği üzerine inşa edelim tekrar deniyor ama bunu oluşturacak tool'lar üretilemiyor. Bu sefer ne oluyorsunuz?
Kısır.
Batı'nın değerleri ve Batı'nın tartışılmaz üstünlüğü karşısında sadece hamaset, sadece sloganlarla dolu ve kendi dünyamıza hapsoluyoruz.
Şimdi söyleşiler var kitapta. Şöyle bir başlıkları da aktaralım.
Eskiden alıyorsunuz değil mi bunu epeyce? Türk Sağının Düşünce Atlası. Neden Türk...
Yo, mesela Sayın Abdullah Gül'ü bir ay önce konuştuk. Hepsi yeni yani son 3 ay sonra.
Hayır, söyleşiler yeni de Türk Sağı ve Atatürk, Türk Sağı ve Kürtler, Türk Sağı ve Sivil Toplum, Türk Sağı Amerika diye böyle bölümlere ayırmışsınız. Türk Sağı'nın o psikopolitiği.
Tabii Türk sağının psikopolitiği, o da çok önemlidir. Yani Türk sağında siyah ve beyaz alanlar vardır.
Evet.
Gri alanlar, normalleştirme süreçleri Türk sağının bu şeyinden dolayı, siz söyleyin, ayrıştıramama sorunundan dolayı gri alanları yakalayamaz. Yani iyiler hep içe, kötüler hep kendi içimizdeki kötülüklerse normalleşmeyerek düşmanlarımız üzerine rol model biçiliyor. Bu sefer gri alan olmadığınız zaman yani dünyayı okumakta, tarihi okumakta zorlanıyorsunuz.
Bir de söyleşiler kısmı var. İşte orada da Abdullah Gül gibi, Ahmet Davutoğlu gibi, Cemil Çiçek gibi,
Eski Dev-Genç lideri Bülent Uluer var, işte Ruşen Çakır var, Bilgi Üniversitesi'nin Psikoloji Bölüm Başkanı.
Bülent Uluer var. Musa Serdar Çelebi var.
Tabii tabii, yani çok ilginç. Avni Özgürel var, yani evet, Cemil Çiçek var, Hüseyin Çelik var.
Avni Özgürel var.
Yani hemen hemen İslamcılardan var Hamza Türkmen, işte Atasoy Müftüoğlu var, efsanevi bir İslamcı entelektüel 80'li yılların. Yani mümkün olduğu kadar yansıtmaya çalıştık. Yani bu bir kaynak olarak, bir referans kitabı olarak ama aynı zamanda günlük hayatta yaşadığım pratikler ve ilişkilerle okunabilir hale getirmeye çalıştım. Teoride boğmak istemedim okuyucuyu.
Elinize sağlık diyelim. Şu an raflarda değil mi?
Ben de teşekkür ediyorum.
Buna ilgi duyanlar gidip kitap evinden bunu edinme imkanlarına sahipler.
Tabii, evet. Yani ilgi duyanlar için referans kitabı olabilir. Objektif bakılmıştır. Ama yani ben camianın içinden biri gelerek yazmaya çalıştım. Genellikle sol ve liberal aydınlar, akademisyenlerin yazdığı kitaplar var ama camiadan gelenlerin eleştirel olarak yazdığı bir kitap hatırlamıyorum şu ana kadar.
Bakalım nasıl tepkiler olacak? İlk tepkiler nasıl?
Ne oldu?
Yani okuyan, tepki gösteren gördünüz mü?
Teşekkür ederim.
Daha çok yeni mi?
Yani daha çok sol ve liberal çevrelerden çok olumlu tepkiler alıyorum. Hatta yani STP başkanı almış falan.
Eyvah, mahalleden dışlamasınlar sizi.
Efendim?
Mahalleden dışlamasınlar sizi diyorum.
Yok, suçlamazlar. Bana güvenirler ama yani herhalde biraz daha geç okuyorlar anladığım kadarıyla. Bir de eleştiri kültürü, yani daha doğrusu benim gibi düşünseler ama maalesef yani mahalle ne der ya da mahallenin ne diyeceği de önemli burada. Ama umarım bizim mahallede de bu biraz seslenir gibi geliyor bana. Zaten siyasi bir sorun yok. Herhangi bir siyasi kişilik ya da bir siyasi yapıyı hedef alınmıyor. Ve hepsinden de paylaşılan Sayın Bahçeli'yi de takdim ettim. İşte bugün Sayın Davutoğlu'yla uzun uzun oturduk. Kitabı verdik, üzerine değerlendirme yaptık. Sayın Gül'e takdim edeceğim hafta içinde. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da randevu alıp evden takdim edeceğim. Yani umarım mahallede buna sahip çıkar.
Peki, çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tarık Çelenk, Ekopolitik Kurucu.
Sağ olun.